Şimdi hakim Aslı Kahraman İstanbul Kartal'da Anadolu Adliyesi'nde makam odasındaydı. Yanında da orada çalışan hükümlü çaycı vardı. Savcı elinde silahıyla, aynı binada bulunan savcı Muhammed elinde silahıyla, Muhammed Çağatay elinde silahıyla Hakime Hanım'ın odasına girdi ve orada ateş açtı. Oradaki hükümlü çaycı savcının üzerine atlamasa belki hayatta olmayacaktı bugün. Çıkarıldı, adliyeye getirildi, ifadesi alındı, mahkemece tutuklandı.
Kadına şiddetin önlenmesi bürosunda savcıydı. Kadın hakimi makam odasında vurdu. O savcı tutuklandı. İstanbul Kartal'daki Bölge Adliye Mahkemesi'nde görevli hakim Aslı Kahraman Cumhuriyet Savcısı Kılıçarslan'la makam odasında tartışmaya başladı. Tartışmada silahına davranan savcı Kahraman'a ateş etti. İkinci kez tetiğe basmak istediğinde onu durduran hükümlü çaycı Yakup Karadağ oldu. Tartışma esnasında odaya çay götüren çaycı savcı silahı ateşledikten hemen sonra araya girdi. Elinden silahı aldı. Yaralı hakimeye de ilk müdahaleyi Kahraman çaycı yaptı. Kasten adam öldürmeye teşebbüs suçlamasıyla İstanbul Adalet Sarayı'na götürüldü. Eli silahlı savcının 2022-2024 yıllarında kadına şiddetin önlenmesi bürosunda görev yaptığı ortaya çıktı. Kadın avukatlar erkek şiddetine karşı Çağlayan'da protesto düzenledi. Saldırının öncesindeki tartışmaysa gönül ilişkisine dayandığı ortaya çıktı. 2023 yılından itibaren duygusal birliktelik yaşayan ikiliden hakim Kahraman'ın evlenme isteği karşılık bulmadı. Savcı hakimeden ayrılmak istedi. Kariyerinin olumsuz etkileneceğini söyledi. Savcı Kılıçarslan polisin incelemeye aldığı telefonun şifresini paylaşmadı. Ama daha önce hakim Kahraman'a tehdit mesajları gönderdiği tespit edildi ve dosyaya eklendi. Kılıçarslan tutuklama talebiyle mahkemeye sevk edildi. Çıkarıldığı sulh ceza hakimliğince kasten adam öldürmeye teşebbüs suçlamasıyla tutuklandı. Makam odasında silahla vurularak yaralanan hakim Aslı Kahramansa hastaneden taburcu edildi. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç Kahraman'a geçmiş olsun dileklerini iletti. Paylaşımında soruşturmanın titizlikle sürdürüldüğünü belirtti.